Firavun'un Hikâyesi. Firavun'un asıl adı Kabus'tur. Kabus, Mas'ab oğlu, Mas'ab da Ziyan'ın oğluydu. Bu kıssa A'raf sûresinin tefsirinde geçer. Mısır sultanlarına Firavun derler. Aslında Firavun pazarda karpuz satan cimri bir Kiptîydi. Pazarda karpuzları dilimler, bir dilimi bir pula diyerek satardı. Bütün depolarını karpuz çekirdeğiyle doldurdu. Kıtlık olduğunda Mısır'da birkaç yıl karpuz yetişmedi. Kabus bundan istifade ederek bir kaşık karpuz çekirdeğini bir akçeye sattı. Çok mal mülk topladı. Bu mal gibi aşağılık bir sebeple Mısır'a sultan oldu. İki dünya alemine ibret olması için 400 yıl yaşadı. Çok büyük bir köşk yaptırdı. Köşküne atla inip çıkardı. Yokuşu çıkarken atının arka ayakları uzardı. Yokuş inerken de ön ayakları uzardı. Bu sebeple ben sizin benden başka ilahınız olduğunu bilmiyorum (Kasas 28/38) diyerek övünürdü. 40 yıl böyle dedi. 40 yıl geçtikten sonra da ben sizin yüce Rabbinizim (Nàziât 79/20) demeye başladı. Alemlerin gerçek Rabbinin, sultanının kullarına lütfu, keremi çoktur. O buyurur ki, eğer Firavun ben sizin yüce Rabbinizim yerine birkaç defa bizim Rabbimiz yücedir, Subhane Rabbiyel Âlâ deseydi, yüceliğim adına onu affeder ve cennetime koyardım. İmam Gazali Kuddise Sırruhu şöyle dedi. Bütün nefsi emmare sahiplerinde büyüklenme duygusu vardır. Fakat Firavun bu duygusunu açıkladı. Zahir alimleri bu meselenin dış yüzünü görür, anlatır. Aslında bu durumun kaynağı nefsi emmaredir. Kaynağı kurutmak gerekir. Nefsi emmareyi terbiye etmek lazımdır ki dünya izzetini terk etsin, büyüklenme duygusundan vazgeçsin. Büyüklenenlerin yeri cehennemdir. Hak Teâlâ hadis-i kutsi'de şöyle buyurur. Büyüklük benim hırkam, yücelikse peştemalımdır. Kim onları benden alırsa onu cehenneme atarım. Müslim. Firavun kibri yüzünden Musa aleyhisselam olabilir ihtimaliyle 72 bin çocuğu katletti. Mısır'da Nil ırmağı onun emriyle akardı. Ve bu ırmaklar benim altımdan akmaktadır, görmüyor musunuz? Zuhruf 43-51 derdi. Ey aziz, buna istidraç derler. Böyle şeyler kişiyi Allah'ın cezasına ulaştırır. Dervişlerde de bu tür haller meydana gelir. Her neyi isteseler yerine gelir. Fakat dervişler bu hale itibar etmezler. Çünkü bu gibi durumlara nefsin arzusu karışabilir. Nefsin isteği karışınca o hal istidraca dönüşür. Firavun bu istidraca inandı. Kalbi neye meyletse, nefsi neyi murad etse yerine geldiğini görünce dünyaya daha çok hırslandı. Dünyaya karşı hırsı arttıkça Hak Teâlâ istidracını artırarak daha fazlasını verdi. İstidracı arttıkça sonundaki felaketi, musibeti cezalandırılması da artıyordu. Firavun istidracına güvenerek ilahlık davasına başladı. Keremi çok bol olan Rabbimiz tanrılık davasında olana da verir. Dünya Hak Teâlâ'nın düşmanıdır. Düşmanı düşmana verir. Müptezeli, müptezele musallat eyler. Onları istidraç ile aldatır, son demlerinde imansız ahirete gönderir. Bunları öğrendikten sonra bu dünyanın zehirli bir yılan olduğunu bilerek hareket et. Her kim bu zehirli yılana yaklaştıysa yılan onu sokup öldürür. Akıllı kimseler bu dünyanın azından da çoğundan da kaçarlar. Dünya ile başa çıkmak şu ifrit zehirli yılanla başa çıkmak gibidir. Yılanın birinin koynuna girip de zarar vermemesi nadiren mümkün olur. Ancak kişi yılancı ise panzehiriyle ilaç yapıp korunabilir.